Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size pembe dünya turu çekeceğim. Ama, ama başlamadan önce size bir şey söyleyeceğim. Ama ben rahat oynayayım diye, rahatta çok çabuk bozulmasın diye pembe dünyamı, çok oyuncağımı bazanın altına koyduk. Ee, o zaman şimdi başlayalım değil mi? Şimdi size çok merakla bırakmayayım. Ay ne kadar güzel ya. Um, burada süpürgemi görüyorsunuz. Şu desenleri ben yaptım. Um, şöyle bir süpürge. Bunu böyle cadı olarak da kullanabiliyorsunuz. Böyle süpürmek. Bu çok güzel süpürüyor. Benim kuzenimin hiç süpürmüyor. Um, um, nereden başlasak? Buradan başlayalım. Burada benim böyle bilekliklerim falan var. Falan filan. Buradaki desenler ablamın desen. Ablam verdi bunu bunu. Burada ablamın ve benim şeyim var. Adını bilmiyorum ama. Şurada aç. Bu böyle açılmıyor arkadaşlar. Bu artık ben bunun açılmasını öğrendim. Şuralardan açılıyordu. Durun. Açılmasını arkadaşlar ne görsün. Açılmıyor bu. <laughs> Böyle bir tane muzu yere atmışım. Neden olduğunu bilmiyorum. Böyle güzel kalpli bir evim var. Böyle benim bebeğim var. Bunu duşa sokuyorsunuz. Bu yerden çiş yapıyor bu. Bu da benim pembişimin böyle bir yastığı var. Bunu babaannem yaptı. Bu pembişimin valizi böyle. Çok yumuşak. Böyle bir tane bloklarım var. Bunu bu ay. Buradakiler çok güzel ya. Bakın burada neler neler var. Evet, burada da böyle mutfak eşyalarım falan filan var. Burada Barbie'lerim burada oturmuş sohbet edecekler. Böyle. Burada da böyle makyajlarım var. Bakın. Ay. Oh. Makyajlarım. Durun ya. Bu neden takılmıyor? Taktım. Son bir tane şeyim var. Bir tane tırnak makası var.